Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün World Soccer Champs'ta karşınızdayız. Transfer yapacağız. Ve nasıl transfer yapacağız arkadaşlar? Bunu sizlere söyleyeyim. Transfer yaparken bir takımda uzun süre kalmak istiyorsanız, e, yani şöyle uzun süre kalmak istiyorsanız diyeyim. En az dört beş sezon kalmak istiyorsanız arkadaşlar şu tarz transferler yaparsanız daha mantıklı olur. Bunu ben bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler için tabii ki de e, bunu zaten biz biliyorduk diyebilirsiniz. Ama ben bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar ve aranızda çoğunuzun da bilmediğinin farkındayım. Ee, öyle tahmin ediyorum diyeyim daha doğrusu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Oyunda e, öncelikle şu antrenman seviyesini elinizden geldiği kadar tabii ki de yükseltmeniz gerekiyor. Neden? Bu ay- antrenman seviyesini ne kadar yükseltirseniz e, oyuncuların potansiyeli arkadaşlar o kadar daha hızlı ve daha çabuk artar. Ay- ayrıca e, neydi o? Lig sezon sonunda diyeyim. Sezonun sonunda alt ligden sizin takımınıza böyle genç oyuncular geliyor biliyorsunuz. Onlar da yeni yüksek ve yaşı küçük oyuncular olacaktır arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Buradan ayrıca hangi oyuncu ne kadar potansiyele kadar çıkıyor, yani geni ne kadar yükseliyor, onu da görebilirsiniz arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Mesela Zerato var en üstte görüyorsunuz. doksan altıya kadar çıkıyormuş. Şu an bende e, yetmiş sekiz mi? Zerato bir bakalım bir dakika. Zerato ne kadardı bende? E, altmış sekizmiş arkadaşlar. Şu an Zerato e, bildiğim kadarıyla doksan altıya kadar çıkabiliyor. Hemen altta Steiner var arkadaşlar. yirmi yaşında daha. E, şu an doksan beş gene kadar çıkabiliyor. Vargas falan var. Size şu kaleciyi göstereceğim. Bu kaleciyi muhakkak alın arkadaşlar. Fernandez var, bakın doksan beşe çıkıyor. Benim kaleci güzel kaleci arkadaşlar, bakın. İlhan Meslier şu adam. Görebiliyor musunuz? Ee, şöyle en üste getireyim. Ha, şöyle en üste getirdim arkadaşlar. doksan sekize kadar çıkabiliyor yirmi sekiz yaşında. Ama bu benim şu an geç kalmış olabilir arkadaşlar. Antrenman seviyesini ne kadar çabuk yükseltirseniz o kadar daha karlı, daha hızlı olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. doksan sekiz potansiyeli olan bir, e, kaleci Meslier. Şu an yirmi sekiz yaşında. E, yani birazcık gecikmiş olabiliriz. Bir de her maç hemen hemen elinizden geldiği kadar oynatmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir transfer yapacağız arkadaşlar. Gelenlere bir girelim. Buradan yetmiş yetmiş beşe basacağız. Ee, yaşı da yirmi iki ve aşağısı yapacağız arkadaşlar. Yani bize maksimum yirmi iki yaşında herhangi bir pozisyondaki oyuncuları sizlere gösterecek. Ve inanılmaz derecede, e, yetmiş yetmiş beş arasına çok genç oyuncuları da alabileceğinizi göreceksiniz arkadaşlar şimdi. Devam ete basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, e, on dokuz yaşında en üstte dokuz nokta altı milyon değerinde olan bir arkadaş var. Şimdi biraz aşağılara indi, indiğimizde altı milyona on yedi yaşında Atalanta'da oynayan Lorio var, görüyorsunuz. Ama biz şimdi hemen bunları atlamayacağız. yetmiş dört genlik olabilir. Biraz ilerletin arkadaşlar. Hemen atlamayın. Bakın on sekiz yaş, on dokuz yaş, yirmi bir yaş, yirmi yaş. Bunları ge-, görüyorsunuz. Sezgin Emin diye bir arkadaş var. Leicester City'de oynuyor. Hemen ilerletin arkadaşlar. Beklemeyin.
Pardon, beklemeyin diyorum. Heyecan yapmayın, bekleyin. Hemen almayın gördüğünüzü. Ya bu sizin kararınız. Ben size sadece tavsiye ediyorum. Mesela şu adamı alırsanız birinci sayfada yetmiş üç iken on dokuz yaşında Paris Saint-Germain'de oynuyor diye dokuz nokta altı milyona alırsınız arkadaşlar. Ee, bu adam pahalıya size gelebilir. on dokuz yaş, e, on yedi yaş başka daha böyle yetmiş genlik bir adam olup oynayıp alıp oynatıp, e, yarım sezonda zaten yetmiş üç yetmiş dört gene yükseltebilirsiniz. O yüzden hemen pahalı adamları atlamayın diye ben size tavsiye vereceğim arkadaşlar. Biraz ilerlettiğimiz zaman görüyorsunuz iki nokta altı milyona on yedi yaş yetmiş yetmiş bir genlik oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Tottenham ve Lazio'da oynayan oyuncular. Biraz daha ilerlettiğimiz zaman burada değeri belli olmayan ama yine yetmiş dört genlik yirmi iki yaşında yetmiş dört gen on dokuz yaşında oyuncular falan da var arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz. Bunların değeri belli değil. Ee, yani karambole. Bunlar ne tutturursanız o şekilde geliyor arkadaşlar sizlere. Onları da deneyebilirsiniz tabii paranız varsa hızlı bir şekilde. Ben şimdi buradan iki tane adam alacağım. iki üç tane on yedi on sekiz yaşlarında. Ve bunları arkadaşlar elimden geldiği kadar da, e, yükseltmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdi üç yıldız bir de dört yıldız olanlar falan var. Onlar tabii daha, e, yüksek potansiyele sahip oyunculardır arkadaşlar. O yüzden pahalı zaten. Ve bu aldığımız oyuncular da ne kadar yükseliyor işte o var. Bir de onlar var yani. Derece yazan yerde dört yıldız olanlar var ya. Onlar biraz bir tık daha hızlı geni yükselenler ve daha çok geni yükselenler, e, olarak biliyorum arkadaşlar ben. Yani yanlış biliyor da olabilirim. Ya şu Lorio yok mu Atalanta'daki arkadaşlar? Lorio şu adam. Ya bunu var ya alasım var ya. Hani size diyorum ya biraz bekleyin, şöyle yapın böyle yapın ama şu Lorio'yu alasım var. on yedi yaşında yetmiş dört kendi altı milyon. Şimdi şuradan o adamı kesinlikle almayı istiyorum. Ee, ben size buradan ne yapmanız gerektiğini bu şekilde söylemek istedim arkadaşlar. Mesela Tommaso Kahn var. Lazio'da oynuyor. Bakın en üstten üçüncü. yetmiş bir gen on yedi yaşında. iki nokta üç milyona bu arkadaşı kadronuza katabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, hemen onun üstünde Tottenham'da oynayan O'Hara diye bir isim var. yetmiş gende iki nokta altı milyon arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arkadaşı da kadronuza katabiliyorsunuz. Şimdi bu arkadaşları biri sağ bek, biri orta sahaymış. Ben şimdi bunu iki nokta üç milyonmuş arkadaşlar. Bir teklif verelim bakalım. Geldi. Evet. Thomas Kahn şu an bizde arkadaşlar. Ee, yine yetmiş yetmiş beş yapıp yaşı yirmi iki yapıyoruz. Ee, istediğiniz bir pozisyon varsa oraya da alabilirsiniz bu arada. Onu da sizlere söyleyeyim. Mesela geri diyelim. Pozisyonu da santrafor yapalım bakalım. Bize ne çıkaracak?
Inter'de oynayan Albano var arkadaşlar. on sekiz yaşında, e, bir nokta üç milyon. Bu arkadaşı da ben bir nokta üç milyona, e, kadroma katacağım. Yani toplamda yedi milyon altınımız vardı. yedi milyon altına yetmişlik bir sürü bu şekilde, e, adam alabiliyoruz. E, yirmi iki dedik. Pozisyon mesela ne istiyoruz arkadaşlar? Ben bir orta saha, orta saha mı? Bir orta saha daha istiyorum ya. Devam et diyelim. O bunlar birazcık tuzlu gibi sanki. on sekiz yaş yetmiş gen. Tamam. Pozisyonu değiştiriyorum. Sol kanat yapıyorum arkadaşlar. İki tane oyuncu çıkarttı. Ne olduğu belli değil. Geç. Sağ kanat yapalım. Devam et. Ee, on dokuz yaşında var. Milan'da oynuyor Simone. Ee, bir nokta sekiz milyon. Aslında alınır yetmiş gen. yetmiş dört genlik şu arkadaşı bir deneyelim mi ya? Bu arkadaş niye lan? Ha, kadro dolu. He, bir dakika. O zaman gidenlere gelelim arkadaşlar. Şurada, e, yaşlanmış, yaşı büyük. Mesela şu kaba sakal altmış sekiz gen. Zaten bunlar oynamıyor arkadaşlar. Buradan bunu bir satalım. Ee, yaşı da büyük. Ondan sonra otuz beş yaş. Bu adam kim abi? Ha, emekliliğini açıklamış. İyi. Emekli olmasaydın iyiydi birader de. Ama yapacak bir şey yok. Miyazaki emekliliğini açıklamış. Bunları da takip edip satmak lazım aslında. Ee, para paradır arkadaşlar. Yani takım ortalamamıza baktığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar hep, e, yirmi beş ve altı yaş ortalaması. Kimi satacağız? Yeni düşük bir adam satalım. on dokuz yaşında kaleci var. Bizim yedek kalecimiz. Şu adamı bir satayım bakayım ya bir dakika. on dokuz yaş elli üç genlik adamın ne işi var abi yedekte? Şimdi şu an yedek kalecimiz var mı bizim? Yedek kalecimiz yok. Ha. Şimdi buradan kaleci, yedek kaleci seçeceğiz. Şöyle. Yani benim kadromda, e, elli küsürlük bir yedek kalecinin olması bana saçma geliyor mesela. İstemiyorum diyeyim ya da. Yani size mantıklı gelebilir, bilmiyorum. Şimdi on sekiz yaşında yetmiş genlik bir kaleciyi yedek yapabiliriz mesela. Örnek veriyorum. Onun yerine. O duracağına böyle bir adam dursun arkadaşlar. on altı yaşında bir adam var lan. on altı yaşında. Mehmet Hamer diye. Bu adama ne versek gelir acaba? Yetenek, bir dakika dur bir saniye. Yetenek avcımız yok. Kiralanmıyor. yüz K diyor. Buna bir 1 milyon verelim bakalım. Gelir mi? Gelmez bence de, on altı yaş. Gelmedi. on altı yaşında adam. Kaleci. on altı yaşında yetmiş iken. Ee, pardon bir dakika.
iki mi, iki, iki nokta üç vereceğim hadi. Gel lan. A- Oh be ulan. Az kalsın gelmedi sanıyordum. Belki fazla vermiş olabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum ama e, bu adamı bir deneyeceğiz ya. Bir dakika. Hamer geldi. yetmiş gen. E, şöyle yapalım arkadaşlar. Şu Altan kimmiş? Kaç yaşında? yirmi bir yaşında, elli yedi genlik. Şu Altan'ı bir satalım. Gidenlere gel. Engin Altan düz yatan aklıma geldi. Altan. Neredesin Altan? Altan'ı gören var mı arkadaşlar? Kaçıyor satacağız diye. Ee, <clears throat> Altan niye gözükmüyor? Gene bakalım. Göremedim yani adamı. elli yedi gen. elli bir gen Rahmi Yıldız var. Bunu sat. Onun yerine. Ondan sonra Cuma. Başka şu adamı sat. Kadroda bunlar durmasın ki yer kaplamasın arkadaşlar. En altta Altan'ı gördüm. Stoper kaçamazsın. Tamam şimdi ne lazımdı başka bize? Şuradan hemen gelenlere gelelim arkadaşlar. yetmiş yetmiş beş, e, yaş yirmi iki pozisyon. Kaleyi sabitledik. Güzel oldu. E, sol beke bakalım ne var sol bekte, bize ne tavsiye edecek. Sol bekler birazcık pahalı gibi geldi. iki nokta yedi milyonumuz kaldı. Ben güzel transferler yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani neler düşünüyorsunuz? Bence böyle adamları almanız mantıklı. Şimdi bu adamların kaç potansiyele ulaştığına da bakacağız. Onu da söyleyeyim. Stoper bakalım. Güzel bir stoper var mı? Güzel bir stoper. Şuradan başlayalım bakmaya. Ee, on dokuz yaş, on sekiz yaş var. Şurada ne vardı? Super Sport United. Bu nasıl bir takım abi? yirmi iki yaş altı nokta beş milyon diyor. Ee, bu adamı kiralayabiliriz aslında. yetmiş dört gen. Ama kiralamak bence saçma. Adamın genini yükseltip takımına geri göndereceğiz. O yüzden öyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Kopenhag'da oynayan bir adam var. yirmi iki yaşında, şu adamı alabiliriz bakın. Şu adamı alabiliriz. Bunun değerini bilmiyorum da elimdeki bütün parayı buna vereceğim. Buna bile gelmeyebilir. Gelirse de ucu ucuna. Aynen, buna bile gelmez arkadaşlar. Onu biliyordum zaten. Ajax'ta oynayan Kron var on dokuz yaşında. Ee, Kron on dokuz yaşında, yetmiş iki gen. on dokuz yaşında. Bu adam on dokuz gen. Bir dakika, yetmiş iki yaşında on dokuz gen. Bu adam bir nokta iki mi? ikiye gelir bence bu. Gelir diye tahmin ediyorum. Haydi gelmedi lan. Vay be. Bütün parayı vereceğiz o zaman buna. Ver abi bütün parayı eldeki. Sıfırlansın her şey. Vay arkadaş be. O da gelmedi. Evet. Santrafor dedik. Ee, sağ kanat. Sağ bek yoktu değil mi sağ bek? Aynen. Sağ bek var aslında. Barcelona'da o- oynayan bir adam var bakın. Şu O'Hara'yı alamadı. O'Hara'yı alamadık değil mi? iki nokta Kiralık geliyor da. Aha geldi lan adam. O'Hara. Bu başka mı? on yedi yaş yetmişken. Pahalıya mı aldık lan adamı, ne yaptık? Bir altta on sekiz yaş bir nokta küsür. <laughs> Neyse ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi, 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 şimdi şu adamların şöyle bir bakalım kaç gen olduklarına. O'Hara. yetmişlik adam aldık. seksen sekiz oluyormuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hildernik seksen dört. Ondan sonra yeni aldığımız adamlar, eee, Kan var. seksen dokuz oluyormuş. Güzel. Albano. Santrafor. yetmişlik on sekiz yaşında seksen sekiz oluyormuş. En fazla. Ondan sonra Mehmet Yeşilgeç. Machado doksan dört, onu biliyoruz zaten. Ee, Muammer Sarıkaya falan. Mehmet Hammer. Kaleci seksen sekize kadar ulaşıyormuş arkadaşlar en fazla. Ee, bu şekilde. Bu şekilde bir transfer gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu oyunları, oyunları diyorum, oyuncuları oynatıp, e, bunlarla arkadaşlar şöyle hem diğerlerini dinlendirmiş olacağız. Şöyle yapalım. yetmiş bir oldu. Ee, Zerato da oynasın ki Zerato şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, Zerato da oynasın ki onun da şeyi artsın. yetmiş birlik, e, şu adamı koyalım. Miha Zajc emekliliğini açıkladığı için satamamıştık onu. Ee, başka başka kimi aldıydık arkadaşlar biz? dört tane mi adam aldık? Birini de aldıydık sanki ya. dört tane mi? Neyse. Perot, Zajc bunlar zaten bizdeydi. Sarıkaya, Veysel Ocak, ıvır zıvır. Ee, Erdoğan, Meslier. Zaten bu bizim kendi kalecimizdi. Ee, stoper. Şöyle yapalım. Ee, şunu koyalım arkadaşlar. Bu adamlar dinlensinler. Vargas'ın yerine de Etemi'yi koyalım arkadaşlar şöyle. Ee, Bozkurt'un yerine de arkadaşlar şöyle Veysel Ocak'ı koyalım. Ologo. Çok zorladın beni bir Ologo. Hadi şöyle oynayalım. Evet, Alanya karşısındayız. Atla diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu transferleri neler yapacağız. Ama bu Meslier var ya, benim asıl kaleci. Meslier'i muhakkak alın ha, ben size söyleyeyim. doksan sekize kadar çıkıyor arkadaşlar. Ligde ikinci sıradayız. Fenerbahçe ile puanımız aynı. Oynanan maçlar aynı. Her şey aynı arkadaşlar. Ulusal Kupa diyor. E, atla tabii Ulusal Kupayı oynamayacağız. Yenilsek bile Sakaryaspor'a, elensek bile önemli değil. Zerato'nun golüyle bir sıfır önde kapattık. Güzel. Antalyaspor diyor. Takımın yarısı ölü. Takımın yarısı ölü. O'Hara yetmiş, Hamer yetmiş. Ee, şu an için bakıyorum bakıyorum. Daha yeni artan bir oyuncu yok arkadaşlar. Antalyaspor karşısındayız. Birazcık riskli. Oyuncular yorgun. Ama aa, kırmızı gördük. Kırmızı gördük. Olmadı. Fenerbahçe ne yaptı? Aa, o da berabere kaldı. Ulan keşke yenseydim ya. Zerato ne yaptın birader?
Kırmızı gördü diyor. Oynuyor mu? Atla abi maçı. Kim kırmızı gördü orada ya? Etemi'nin golü. Hadi be, doksan artı birde yedik. doksan artı birde yedik arkadaşlar Ulusal Kupa'da. Ne oldu? Zerato ha, o kupa maçıydı ya, ondan oynayabildi orada. Toparlı gel abi. Ee, O'Hara yetmiş. Yo, dinlendirmeyeceğim arkadaşlar. O Beşiktaş'ta oynuyoruz. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Beşiktaş'ta oynuyoruz. Ee, şöyle değişikliklerimizi yapalım. Pardon hocam, bir saniye. Oyunu kapatmak istemiyorum. Şöyle değişikliklerimizi yapacağız arkadaşlar. Hemen e, elimden geldiği kadar santrafor. E, sen buraya gel birader. Sağ bek sen buraya gel kardeş. E, sen buraya gel. Ondan sonra sağ kanat. Burada oynar mısın? Şöyle yapsak. Hah, oynuyor lan, tamam. Mihazais orada oynasın. Başka başka Olago stoper. Tabii ki de koyacağız şu adamın yerine. Başka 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 koyacağımız bir adam yok arkadaşlar. Hidernik diyor. Yani Hidernik sol bekimiz var mı bizim? Sol bekimiz yok. Paramız da yok arkadaşlar. O sel, sol bek orada oynayacak. Ee, başka stoperimiz var da enerjileri yok. Bakın bu oynamıyor. Bu oynamıyor. Bu oynamıyor. Bu orta saha ve stoper oynayabiliyor. Ama enerjisi yok. Neyse, Beşiktaş'a da böyle çıkacağız arkadaşlar. Ee, oynayacağım maçı. Oynayacağım maçı. Çünkü ligde şampiyon olmak istiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.